Çelik Ev İskender Usta kanalından hayırlı akşamlar arkadaşlar. Antalya Döşemealtı'ndayız. on dört Ocak iki bin yirmi altı tarihinden sizlere bir kere daha selamlamış olduk. Evet, bütün tantana bunun içindi arkadaşlar. Uzunca bir süredir işlerin bu aşamaya gelmiş olmasını bekliyorduk, ümit ediyorduk. Çünkü gerek bürokratik engeller, ilk başta ruhsatın henüz alınmamış olması. Bizim buraya birkaç gün önce gelmemizin sebebi hazırlık yapmak, ekipmanları yerleştirmek, malzemeyi indirip sahada hazır halde tutmak. İşte bir de ihtiyaçlarımızın görüleceği konteyner gibi bir sürü şeylerin halledilmesi bakımından birkaç gün önce gelelim dedik ama bu toplamda temelin bizim elimizden çıkmaması ile birlikte toplamda yirmi beş günü bulmuş oldu buradaki bekleme süresi. Artık bize şimdiden sonra çok gayretli bir çalışma gerekiyor. Neden? Çokça zaman kaybetmiş olduk. Kazasız belasız bu aşamaya kadar geldik. Birazcık sinirlerimizin zaman zaman yıprandığı aşamalar da olsa yereldeki arkadaşlar en nihayetinde bu temelle alakalı çalışmayı bugün tamamlamış oldular. Bazen böyledir, yani zaman kaybedersiniz ama önemli olan sağlık, dediğimiz gibi morali bozmamak, moral seviyesini yüksek tutup sabırlı da olduğunuz zaman işler olacağına varacaktır. Bu ne yaparsanız yapın bu böyledir. Dediğim gibi buradaki arkadaşların yerelde çok işinin olması, iş yükünün olması. Biz buraya geldikten yaklaşık on gün sonra bir de ruhsatın çıkmış olması tabii ki de dediğim gibi birbiri ardına gelen zaman kayıpları gibi oldu. Buna da şükür en nihayetinde top döndü dolaştı bizim ayağımıza <laughs> olması gerektiği gibi olmasa da neticede gelmiş oldu. Artık şimdiden sonra betonumuz kuruduktan sonra aplikasyonumuzu yapıp artık kendi planlamamızı, çelik aksam ile ilgili çalışmalarımızı başlatacağız kısmet olursa. Aplikasyondan kastımız ne kadar nereye duvar geliyor, iç ölçüler dış ölçüler tutuyor mu gibisinden bütün projeyi. Evet arkadaşlar, buradaki projede de görmüş olduğunuz gibi büyük bir mutfağımız var. yirmi iki nokta dokuz metrekare. Sonra bir salon var, yirmi yedi otuz altı metrekare.
Büyük bir verandamız var. O da yirmi üç nokta altı metrekare. Ve dahi arkada da bir sürü görmüş olduğunuz alanlar mevcut arkadaşlar. Güzel bir projemiz var. İşte burada görmüş olduğunuz bütün duvarların tam doğrulukta yerine yerde başlamadan önce tabiri caizse simülasyonunu yapıp, yani aplikasyonunu kurup hangi alanlar nasıl kalmış ölçü olarak elimizde, onları da bu projeden tam doğrulukta yerine simüle ettikten sonra direklerimizi, flanşlarımızı yerleştirip daha önceden hazırlanmış olan, daha önceden boyası yapılmış olan direklerimiz, taşıyıcılarımız hepsini uygulamaya başlayacağız. Bununla alakalı bir sürü profilimiz var elimizin altında. elli çarpı yüz üç milimetre profiller, yüz çarpı yüz üç milimetre profiller, kırk çarpı kırk iki milimetre, kırk çarpı altmış işte makaslar için üç milimetre gibi gibi bir sürü profillerimiz var elimizde. Bunları kullanarak buranın tamamen karkasını oluşturup saçaklardaki işte o alınlardaki o çatıyı göstermeyen gizli dere yapacağımız alanın önünde yaklaşık bir metrelik bir saçağın ucunda bir yükseklik var. Bu tabii ki de evimizin çatısı tek seferde olmuyor arkadaşlar. Burada bir de çatı tek seferde bitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana binanın bir çatısı var. Bakın burada altı yüz elli santime on yedi nokta yirmi beş metre uzunluğunda bir çatımız var. Şöyle görüyorsunuz, uzun bir çatı. Sonrasında da verandanın ayrı bir çatısı var, düz. Sonrasında bir de arkadaki yatak odasının da üzerinde bir ayrı çatı mevcut. Bunlar, bunlar yükseklik olarak da birbirlerinden farklılar, yani kot olarak da bu şekilde bir görüntüsü var evimizin. Az önce bahsettiğim yükseklikler bir metre civarı dediğim yükseklikler bunlar. Projemizi elimizin altına hazırladık. Buradan yerden yükseklik ölçüleri verilmiş. Nerede, nasıl, ne yapacağımızı bize gösteren çizimler mevcut. Ben zaten bu projeye göre malzeme listesini hazırlamıştım. Gerek gaz betonlarını, gerek profillerini, gerekse burada trapez sac kullanacağız çatıda. Alttan köpük sıkılacak poliüretan. Sonrasında altı asma tavan çekilip üzerine de yine folyolu mineral yünleri koyacağız. Sıcak, soğuk, nem, rutubet gibi şeylerden bağlantıyı kesmek için Gerekli gördüğümüz şeyler bunlar. Asgari müştereklerde, yani çatıyı çok pahalıya çıkarmayan fiyat performans ürünü, işte sıcaktan bizleri koruyacak etkenlerden beyaz rengin tercih edilmesi gibi bir sürü şeyler var. Evet arkadaşlar, daha önceden de dediğim gibi bütün tantana bunun içinde artık bir zeminimiz var. Boş tuvalimizin başına geçmiş olduk en sonunda, yirmi beş günün sonunda. Ramazan bayramına iki ay var arkadaşlar. Bizim niyetimiz, Allah kısmet ederse bayrama kadar bu projemizi sonlandırıp evimize işimizi bitirmiş vaziyette gitmek. Tabii ki de zor bir süreç. Yani yüz altmış metrekare bir yüzey alanındaki bütün işçiliklerin, bütün burada komple bir de yerlerde seramikler var. Yani bizim işimizi uzatacak olan normal evlerden çatıdaki o yükseltiler, çatıların üç ayrı kotta ayrı ayrı çatılar olacak olması, evin içinde daha fazla alan olması, çamaşır odasından giyinme odasına kadar ayrı ayrı bir sürü alanın olması gibi faktörler bizi biraz zorlayacaktır zaman açısından. Ancak Kemal Usta da bu hafta gelecek kısmet olursa. Geçenlerde yanımıza gelen arkadaşımız, bizi sıvalardan, boyalardan kurtaran. Çünkü bir evin yaklaşık bir ay, bir buçuk ay gibi bir süresi bu iç dış sıvalar, alçı çekilmesi, astar çekilmesi, boya yapılması gibi süreçler bizi en çok evde, bizim en çok zamanımıza mal olan şeyler yani yaptığımız projelerde. Kemal Usta gibi bir arkadaşımızın da bize dahil olması bu anlamda bizler için sevindirici, iyi bir şey arkadaşlar. Evet, artık tuvalimizle baş başayız. Sanatımızı icra edeceğiz. En iyi yaptığımız işi yapıp çelik evimizi en iyi bir şekilde başlayıp sapasağlam, güzel kaynaklar, güzel simetrik ölçüler, gönyeler, düzgün asma tavanlar, düzgün çatı olukları gibi gibi şeyleri bir araya getirip, yani kısacası binlerce materyali bir araya getirip bir bütünü oluşturabileceğimiz şekilde sanatımızı icra edeceğiz. Sizce de tuvalimiz güzel olmadı mı? Bir bomboş tuvali andırmıyor mu sizce de? Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Çoktan beri de size bu soruyu sormadım. Öyle içimde biriktiriyordum yani ne zaman sorarım diye. Sizce de güzel olmadı mı esprisi vardı bizim önceden.
Tabii biraz moral seviyesi düşük olunca çok da böyle şaka yapmaya fırsatımız olmadı. Artık yüzümüzde çiçekler açacaktır diye <laughs> umut ediyoruz yani çalışırken. Çünkü ustaların beslendiği şey her geçen gün bir şeyleri üretip ayağa kaldırması. Özellikle de bizim moral seviyemizi yüksek tutan, tamamen iş odaklı olduğumuz için bu bizim için mutluluk kaynağı yani yaptığımız işlerin düzgün olması. Sizlerle etkileşimde bulunmak, sizlere bir şeyler sormak, sizlerden bir şeyler duymak, okumak, iyi dileklerinizi, selamınızı, her şeyiniz bizim için kıymetli aslında. Birçoğunuzun yorumlarına cevap veremiyor olabiliyorum arkadaşlar. Bazı yorumlar da önüme düşmüyor uygulamada. Sonradan gidip YouTube'da normal YouTube'un kendi sayfasından açıp alttaki yorumlara bakınca bazen görmediğim yorumları oralarda görüyorum. Bu anlamda hakkınızı helal edin. Cevap yazamasam bile oradan bir kalp işaretliyorum. O da iyi oluyor. Hani en azından yorumunuzu okuduğumu, beğendiğimi, size teşekkür ettiğimi oradan anlayın diye. Bazen de oturup bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum mesela. Böyle zamanlarımız da oluyor. Çalışırken belki o kadar ilgilenemeyebiliriz yani yorumlarla. Ama yine de merak ettiklerinizi sorar, kısa da olsa yorum yaparsanız, videolarımızı beğenirseniz çok memnun oluruz. Evet, Çelik Ev İskender Usta olarak işimize yarın Allah nasip kısmet ederse betonumuz kuruduktan sonra başlayacağız arkadaşlar. Uzunca bir süredir elimizi işe süremedik. Yaklaşık üç buçuk ay gibi bir süre oldu iptallerden dolayı. İnşallah şimdiden sonra öyle bir süreç olmayacak. Bizimle iletişime geçen, bizimle çalışacak olan bu projeden sonraki kıymetli müşterilerimize bu konuyu özellikle hassasiyetle belirttik. Dedik biz bir daha bir şey beklemeyelim. Gerek bürokrasi anlamında gerekse uygulama anlamında biraz daha sıkı tutalım diye istekte bulunduk yani. Evet hanımlar beyler, Antalya'dan, Döşemealtı'ndan, Çelik Ev İskender Usta kanalından bugünlük bu kadar. Görüntüler mutlaka ben burada konuşurken geçmiştir. Beton atılırken, arkadaşlar sabah gelip çalışma yaparken geçmiştir. Bir de ben burada sabah kolaylık olsun diye işaretlemeler yaptım. Bununla ilgili de kısa bir video paylaştım. Platformun üzerinin düzgün olması bizim için çok önemli olduğu için şöyle göstereyim ben sizlere şeklinde.
Lazer, lazer terazi ile işaretlemeler yaptım sabah. Böyle üçer dörder metre arayla her yeri işaretledim arkadaşlar. Bu işaretlemelerden istifade etsinler diye arkadaşlar böyle her yeri işaretledim. Umarım tam doğrulukta uymuşlardır bu kalıpları çakarken. Çünkü hiç kontrol etmedik. Ama mutlaka uymuşlardır. Çünkü ölçüyorlardı, gördüm. Yoksa su terazisiyle uğraşırdık gibi şeyler söylediler. Bu da kendilerine kolaylık olmuştur umarım. Platformumuza şöyle bakınca da zaten hiza olarak yeterince düzgün olduğunu, en azından duvar örerken bize çok sorun çıkarmayacağını şimdiden hissediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bugünün özetini de yapmış olarak sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Kalınız sağlıcakla.